Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere keçi boynuzu çekirdeği çimlendirme hakkında birkaç bilgi paylaşacağım. Ben daha önce yaptım. Şöyle göstereyim sizlere de ya nasıl yaptığımı. Şöyle biraz aşağıda kaldı. Şöyle bir çimlendirme yaptım. Şimdi nasıl yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Daha önce ben birkaç kez denedim ama başarılı olmadı. Şimdi daha önce yaptığım şeyler başarısız olunca farklı bir yöntem denedim. Ben bunu daha önce bir yerde görmüştüm. Şimdi o yöntemi sizlerle paylaşacağım. Şöyle arkadaşlar bıçak yardımıyla keçi boynuzunun çekirdeğini şöyle hafiften şu şekilde zedeleyerek açıyoruz böyle, çok abartmadan. Daha kolay çıkmasını sağlayacak bu şekilde. Hafiften böyle bu kenarlarını açıyoruz. Keçi boynuzu o çekirdeği oldukça sert olduğu için çimlenmesi gerçekleşmiyor arkadaşlar. O yüzden böyle şöyle göstereyim yakından ama telefonda çok belli olmayacak. Ben şöyle yapayım. Arkadaşlar keçi boynuzu çekirdeğinin tutması çok zor. Eğer yapacaksanız şimdiden kolay gelsin diyorum sizlere. Arkadaşlar düşürdüm. Şimdi hazır hale gelen çekirdeklerimizi arkadaşlar peçetemize koyarak, koyarak ıslatıyoruz. Bu şekilde. Ben şu an ıslatmayacağım arkadaşlar. Diğerlerini de yapacağım. Elimde birkaç tane daha var çekirdek. Onları da yaptıktan sonra peçeteyi koyup peçeteyi ıslatacağım. Sonra kilitli poşete koyup cam kenarına koyacağım. Ondan sonra çimlenmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar on beş gün içinde tüm çekirdekleriniz çimlenmiş olacak. Benim yaptığım, daha önce yaptığım çekirdeklerden hepsi çimlendi. Bunda da arkadaşlar hani hiç fire vermeden çimleneceğini düşünüyorum. Şimdiden size kolay gelsin. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.